Coğrafi olarak ama Akif çok enteresan bir benzetme yapıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Akif'in burada hilalle kastettiği şey İslam'dır. Yüce dinimizdir. Güneşle kastettiği o dini yüceltmek için mücadele eden askerdir o. Değerliyi bugün bize göre değersiz gibi görünen ama benzetmenin ötesinde o bizim dinimizi ifade ettiği için din uğruna mücadele edip şehit olanları Akif sınırsızlığın içerisine gömeceğini söyler ancak. Terazinin bir tarafına Çanakkale şehidini, öbür tarafına Bedir'de şehit olanları koyar. Burası biraz tartışmalı bir konu olabilir ama Akif nihayetinde bir benzetme yapıyor. Akif bir insan, bunu başta söyleyecektim. Akif bir insan, sizin bizim gibi bir insan. O da yapmaması gerekirken yapmadıkları var. Yapmaması gerekirken yaptıkları var olan birisi. Günahlarıyla, sevaplarıyla biz Mehmet Akif'i seviyoruz. Mehmet Akif'i anlatırken onu peygamberler mesabesine, günahsızlar mesabesine çıkarmıyoruz. Çıkarırsak hata yapmış oluruz. Eksik söylersek de hata yaptığımız gibi. Evet, Akif şiirinin sonunda öncekileri hatırlatıyor bize, telmihte bulunuyor. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, İsteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyor. Benden ne dilersen dile, ben ne yapabilirsem yapayım ama hepsi boş. Ama boş olmayan bir şey var. Sana kollarını açmış, peygamberin kendisini cennette beklediğini söylüyor Akif. Evet, Mehmet Akif milli mücadele devam ederken bir İstiklal Marşı yazma fikri ortaya atıldığında bir yarışma açılır biliyorsunuz. Bir yarışma açılır. Bu yarışmayı dönemin Milli Eğitim Bakanlığı Maarif Teşkilatı üstlenir.
Yarışmanın bir şartı vardır. Birinci gelene beş yüz lira hediye edilecektir. Akif bu ödül olduğu için yarışmaya katılmaz ve İstiklal Marşı yazma gibi bir eylemin içine girmez. Şiirler toplanır, yedi yüz yirmi dört şiir gelir. Bu şiirler bir heyet tarafından okunur, incelenir, tahkik edilir. Ama hiçbirisi İstiklal Marşı hüviyeti taşımadığı fikrine varılır. altı yedi şiiri olabilir diye bir kenara koyulur. Ama onların da İstiklal Marşı olamayacağı ifade edilir. Ve gelen şiirler arasında Akif'in şiiri olmadığı da bilinir. Mehmet Akif'i ikna etmek üzere hiç kıramayacağı şahıslar, kişiler, arkadaşları devreye sokulur. Mehmet Akif beş yüz lira ödülü almayacağını, alamayacağını, zira vatan için, millet için, bayrak için yapılacak olan hiçbir şeyin bir maddi karşılığı olamayacağını, onu bir maddeyle ölçülemeyeceği fikriyatını yüreğinde taşıdığı için beş yüz lira ödülü almama kaydıyla yazabileceğini söylemiş. Şartname değiştirilmiş, beş yüz lira ödül bir hayır kurumuna, Akif'in ifade edeceği bir hayır kurumuna verileceği söylenir. Tabii ki şartnamede Akif yok, birinci olursa Akif. Ve Akif İstiklal Marşı'nı yazmak üzere Taceddin dergahına çekilir. Üç gün, üç gecede Akif İstiklal Marşı'nı kaleme alır. Ama sizler biliyorsunuz ki İstiklal Marşı üç günde yazılacak olan bir şiir değildir aslında. Gönül coğrafyamızdan çok iyi tanıdığınız Bahtiyar Vahapzade diyor ki, ben onlarca milletin milli marşlarını inceledim, tahkik ettim, tetkik ettim. Ama bu Türklerin İstiklal Marşı gibi bir İstiklal Marşı'na rastlamadım. Ben inanıyorum ki bu Türklerin İstiklal Marşı kalemle yazılmamıştır. Bunu Mehmet Akif yalnız başına yazmamıştır. Bu kalemle yazılabilecek bir şiir değildir der. Evet, Mehmet Akif gerçekten üç günde kaleme almış olduğu bu şiiri üç günde yazması mümkün değil. Akif'in safahatını okumanızı tavsiye ederim. İstiklal Marşı'nı her birimiz biliyoruz. Okuduğunuz zaman sanki İstiklal Marşı'nı yirmi yıl sonra yazacakmış gibi ifadelere rastlarsınız. Bir iki örnek vereyim. Akif safahatında diyor ki, korkma, cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Yerin altındaki bütün yanardağlar kudursa, çıldırsa, Denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, değil mi sinemizde acı bir, gaye aynı, vicdan bir diye devam eden şiiri bir İstiklal Marşı'na eskiz çalışması gibidir. Evet, Akif, Taceddin dergahında Balıkesir Milletvekili ile aynı odada kalmaktadır. Balıkesir Milletvekili anlatıyor, diyor ki gecenin en zifiri karanlığıydı. Akif yatağından doğruldu. Sağına soluna bakındı, bir şeyler arıyordu ama ne aradığını fark edemedim. Eline geçen bir şeyle duvara bir şeyler kazıdığını gördüm. Uyudum. Sabah ezanı okunmaya başladığında Akif duvara çakısıyla kazımış olduğu dizeleri kalemini kağıdını alıp duvara bakmak suretiyle onları kağıda döktüğünü, yazdığını gördüm. Akif gecenin en zifiri karanlığında doğrulup o duvara ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam, taşarım mısrağını gecenin en zifiri karanlığında Taceddin dergahında yatmış olduğu odanın duvarına kazımıştır. İstiklal Marşı bu ruh haliyle yazılmıştır. Milli marşlar milletlerin mutabakat metinleridir. Kahramanlık destanlarıdır. İstiklal Marşı'nı, Milli Marşı okuyanlar, Milli Marş'ın yazılmış olduğu o dönemi, o buhranlı dönemi hatırlayıp, hangi şartlar altında yazıldığını hissedip, bugün Milli Marşı bir daha bu millete Allah Milli Marş yazdırmasın diyen Akif'in bu duasını da düşünüp İstiklal Marşı'nı böyle okumamız gerekiyor. Mekanik bir okumanın, mekanik bir ezberin hiçbir anlamı yok. Akif İstiklal Marşı'na korkma ile başlamış. Diyebilirsiniz ki, madem ki milletlere, ordulara azim verecek, gayret verecek, şevk verecek bir marş yazılmak istenmiş, bütün ülke işgal edilmiş, her tarafı düşmanlar işgal etmişler. Anadolu küçücük bir avuç kadar kalmış. Karadeniz yok, Akdeniz yok, Doğu Anadolu yok, Ege yok. Ankara'dan top sesleri duyulur hale geldiği bir dönemde İstiklal Marşı yazılıyor. İstiklal Marşı'nı eleştirenler, dün de, o gün de, bugün de eleştirenler, niye bu İstiklal Marşı'nda birilerinin ismi yok? Niye bir şehrin adı yok? Niye şuyun adı yok? Niye bunun adı yok diye eleştiriler yapıyorlar. İstiklal Marşı yazıldığı zaman daha milli mücadele kazanılmamıştı. Milli mücadele devam ediyordu. Nasıl sonuçlanacağını hiç kimse kestiremezdi zaten.
Eleştirenler niye burada din var, ezan var, bayrak var, Kur'an var, iman var, bunu eleştirmişler. Akif korkma ile başlamış. Niye korkma? Ben diyorum ki hayatını Akif okumalarına vakfetmiş olan bir kardeşiniz olarak Akif İstiklal Marşı'na korkma ile başlamakla Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicret ederken en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile Sevr mağarasına sığındığında nerede görürlerse Hazreti Peygamber'i öldürecek olan müşriklerin onu ayak izlerinden takip ederek ta Sevr mağarasının önüne kadar geldiklerinde ama mağaranın önüne güvercinin yuva yaptığını, örümceğin ağ ördüğünü gördüklerinde bu mağaraya girselerdi bu güvercin kalkar, bu yuva bozulur, bu örümcek ağı bozulurdu deyip yönlerini başka yöne saptıracakları sırada bu konuşmaları duyan Hazreti Ebu Bekir'in hüzünlendiği bir anda, korktuğu bir anda Allah Resulü'nün onu teskin etmek üzere la tahzen innallâhe me'ana, korkma ey Ebu Bekir, Allah bizimledir dediği gibi Akif İstiklal Marşı'na korkma ile başlamakla korkma ey millet, korkma ey bayrak, Allah bizimledir demişti. Zira, zira doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın mısralarında aslında bunu devam ettiriyor Akif. Akif, Hakk'ın sana vereceği diyebilirdi ama vaat ettiği ifadesini kullanıyor, ısrarla vaat etti diyor. Mehmet Akif bir Kur'an şairidir. Daha çocuk yaşlardayken Kur'an'ı hıfz etmiştir. Daha üçlü beşli yaşlardayken Fatih Medresesi'nde Kur'an öğrenmiştir. Fatih Medresesi'nde akaid, tefsir, kelam öğretmiştir babasının da müderris olduğu medresede. Akif Kur'an şairidir. Bir İslam şairidir. Akif camideki şairdir. Zira milli mücadele başlatıldığı zaman Akif İstanbul'dadır. İstanbul işgal edilmişti. Akif Ankara'ya davet edilmişti. Bir gece yanına on bir yaşındaki oğlu evini de alarak Karacaahmet'e, orada Ali Şükrü Bey ile buluşup, Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey ile buluşup, oradan Eskişehir'e, Eskişehir'den Ankara'ya olan ve yaklaşık on on bir gün, gün süren bir yolculuğu vardır.
Bu yolculuğunu yayan yapmıştır. Bir kısmını at sırtında, bir kısmını trenle yapmıştır. Yanında on bir yaşındaki evladı vardır. Bu yolculuğun büyük bir bölümünü gece yapmak zorunda kalmıştı. Çünkü geleceği yollar, geçeceği bölgeler düşman işgali altındaydı. Ve Akif Ankara'ya gelmişti. O günün hükümetinin çıkarmış olduğu gazete o gün şu manşeti atmıştı: İslam şairi Akif Ankara'da. Evet, o dönemin gazetesi Akif'i İslam şairi olarak niteliyor. Evet, Akif İslam şairi. Niye vaat etti diyor. Akif vaat etti derken Kur'an'da Allah onlarca defa vaat etti ifadesini kullanıyor. Neyi vaat etti? Allah'ın dinini hakim kılma yolunda mücadele edip muzaffer olanlara Allah, şehit olanlara Allah cenneti vaat etti. Ganimetleri vaat etti, güzellikleri, nimetleri vaat etti, vaat etti, vaat etti. Akif Çanak İstiklal Marşı'nda doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın derken Allah Kur'an'da kime neyi vaat ettiyse bu mücadeleyi ortaya çıkaran sizlere de onu vaat etti demiştir aslında. Akif birinci ve onuncu mısrada şafaklar kelimesini kullanmıştır. Biz biliyoruz ki şafak tektir. Ama Akif şafaklar demiştir. Niye? Bize göre şafak sabahın alacakaranlığıdır. Tam güneşin doğmadan önce ortaya çıkan alacakaranlığın adıdır. Ama Akif bir dil bilginidir demiştim. Arapçaya vukufiyeti var demiştim. Arapçanın bütün edebi sanatlarını bilen adamdır demiştim. Akif, şafaklar kelimesini kullanmak suretiyle bizde tam güneşin doğmadan önceki alacakaranlığın adı olan şafak, Müslüman ülkelerde Araplar bunu güneşin battığı anda ortaya çıkan alacakaranlık olarak şafağı nitelendiriyorlar. Akif İstiklal Marşı'nda bayrağa sesleniyor, bize sesleniyor, millete sesleniyor. Diyor ki güneş doğarken de batarken de sen dalgalanmana devam et, korkma, üzülme, Allah'ın vaadi yakındır demiştir. Evet, Akif İstiklal Marşı'nı safahatının içine almamış, onu milletine armağan etmiştir. Ve Akif, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyen Akif, maalesef hayatının son on yılını çok sevdiği topraklarından, vatanından uzakta geçirmiştir. Bunun onlarca sebebi vardır.
Birileri turistik seyahattir dese de Akif hastalığına derman aramak için, bir hanımının hastalığına derman aramak için Mısır'a gitmiştir dese de bütün bunların ötesinde Akif'in gitme gerekçeleri vardır. Mehmet Akif birinci Büyük Millet Meclisi'nin Burdur Milletvekilidir. Akif'in evinde bir kilimi, halısı, Kur'an-ı Kerim'i, birkaç kitabı ve giyeceği bir takım elbisesinden başka evinde hiçbir şey olmayan adamdır. Akif, birinci meclis sonrasında kurulan ikinci mecliste yer alamamıştır. İkinci mecliste vekil yapılmamıştır. Ve Akif'e milletvekilliği yaptığı halde ona maaş bağlanmamıştır. Akif'in maaşı ölümünden bir iki ay önce bağlanmıştır Akif'e. Akif aç kalmıştır. Evine götürecek ekmeğin parasını bile bulmaya zordu. Borç almıştı. Birçok borcu vardı Akif'in arkadaşlarına. Mehmet Akif takip ediliyordu. Arkasına hafiye takılmıştı. Mehmet Akif vatan haini gibi, vatanını satmışlar gibi muamele görüyordu. Nereye giderse arkasında onu takip edenler vardı. Mehmet Akif'in canı kadar sevmiş olduğu, çıkarmış olduğu mecmua kapatılmıştı. Takrir-i Sükûn Kanunu çıkarılmıştı. Akif'in en yakın arkadaşı Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey Topal Osman'a boğdurulmuştu. Akif'in en yakın arkadaşı o mecmuayı çıkarmış olduğu Eşref Edip İstiklal mahkemelerinde idamla yargılanıyordu. Akif bir vatan haini gibiydi bu topraklarda. Ve duramazdı, duramadı da. Gitmek mecburiyetinde kalmıştı. Birileri bir yerlerden sesleniyorlardı Akif'e. Senin dönemin bitti. Sen artık kumda oyna diyorlardı Akif'e. Bunu birilerinin yanındaki en büyük kalemşörlerden birisi bir köşe yazısında yazıyordu. Ve Akif Mısır'a gitmişti. Orada Kahire Üniversitesi'nde Türkçe muallimliği yaparak hayatını ikame etmeye çalışmıştır. Ama her şeyiyle özlediği bir vatanı vardır. Her zaman, her an aklında tuttuğu bir memleketi vardır. Ama o memleket artık onu vatan haini kabul ediyordu. Orada duramamıştı ve on yıl Mısır'a gitmişti.
Ve Akif orada vatana olan özlemini orada Hacı Bekir lokumları satan bir dükkanın yanına gidip oradaki kutuların üzerindeki Hacı Bekir lokumlarını okumak suretiyle vatana olan özlemini dindirdiği söyleniyor yanındakiler tarafından. Akif bir hastalığa düçar olmuştu. Hastalanmıştı. Karaciğeri rahatsızlanmıştı. Onu tedavi ettirmek üzere bir dönem Lübnan'a gitmiş, bizde olmayan bir dönem Hatay'a gitmiş tedavi olmak üzere ama tedavisi mümkün olmuyordu. Akif Mısır'da da takip ediliyordu gün gün, saat saat. Dersine giriyorlardı, ne diyor derste diye. Arkadaşlarıyla sohbeti dinleniyordu, not ediliyordu Akif burada ne anlatıyor diye. Akif Mısır'da da bırakılmamıştı. Akif öldükten sonra da yine vatan haini olarak devam ediyordu aslında. Bu topraklarda. Akif artık hastalığının son demleri gelmişti. Nasıl olduğu çok açık olmamakla birlikte ülkesine dönme kararı verilmişti. Dönebilme kararı verilmişti. Akif'in yazmış olduğu safahatın birkaç bölümü Türkiye'ye girememişti. Niye? Yaktırılmak istenmişti. Postadan iade edilmişti. Çünkü ülkesinde bir harf inkılabı yapılmıştı. Akif o Latin harfleriyle yazmamıştı Gölgeler isimli bölümü. Sırf bunun için Akif'in eseri Türkiye'ye giremedi. Bir dönem bastırılmadı bu topraklarda Akif'in safahatı. Evet, Akif İstanbul'a dönmüştü. İstanbul'da döndüğü andan itibaren ülkede sanki ikircikli bir yapı varmış gibi Akif'in İstanbul'a, memleketine dönmesine kim karar verdi, hangi şeyle geldi, kim buna izin verdi diye bir araştırma başlatılıyor dönemin emniyeti tarafından. Ve Akif Mısır apartmanına yerleştiriliyor. Yanına bir hasta bakıcı Mary, bir Alman hasta bakıcı bırakılıyor. Akif artık hasta yatağındadır. Ve birçok ziyaretçisi gelir. O Abdülhak Hamid diye bildiğimiz o Makber şiirinin şairi gelir. Çok yaşlıdır. Akif'in yattığı odaya çıkamaz, takatı yoktur, merdivenlerden Akif'e seslenir. Onun büyük şair olduğunu ifşa eder hasta yatağındaki Akif'e. Kıymetli Hazirun, Mehmet Akif milli mücadeleyi adım adım dolaşırken o dönem bizim bildiğimiz birçok şair, yazar vardı bu ülkede ama hiçbirisi Ankara'da değildi. Birçoğu Ankara'da değildi. İstanbul'daydı. Farklı bahanelerle farklı ülkelerdeydiler. Ne zamana kadar?
Zafer kazanıldığı zaman, milli mücadele kazanıldığında ülkelerine büyük adamlar olarak dönmüşler ve büyük payeler elde etmişler, büyük makamlar elde etmişlerdir. Ama milli mücadeleye manevi liderlik yapmış olan Akif hasta yatağında bile vatan hainidir. Akif'in yanına gelenler, Akif'le sohbet edenler, Akif'le söyleşi yapmaya kalkanlar, Akif'e bu İstiklal Marşı bir daha yazılsa mı diyenler, Akif'in gözlerini bile açıp kapamakta güçlük çektiği bir dönemde Akif'e bir daha mı yazsak bu İstiklal Marşı'nı dedikleri zaman Akif yatağından doğrulup Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın, yazdırmak mecburiyetinde kalsak ben yaşıyor da olsam bu İstiklal Marşı'nı ben de yazamam demişti. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Akif yaşadığı dönemde bile İstiklal Marşı yazma yarışması açılmıştır bu ülkede. Birkaç defa. otuz altıda, daha sonraki yıllarda ama hiçbirisi sonuçlanmamış. Hatta Üstad Necip Fazıl'a Büyük Doğu Marşı'nı İstiklal Marşı olarak nasıl Akif'e ısmarlamışlarsa Necip Fazıl'a da ısmarlamışlar. Necip Fazıl da Büyük Doğu Marşı'nı milli marş olarak o yarışmaya katılmak üzere yazmıştı. Ama hiçbir yarışma sonuçlanmamıştı. Allah Akif'in duasını kabul etmişti. Akif hasta yatağındayken bir fotoğrafının arkasına şu dizeleri yazdırmıştı. Şu serilmiş olan gölgeme toprak çekilince, günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak, ebediyet budur ama sessiz yaşadım beni kim, nereden bilecekler? Şu serilmiş gölgeme imrenmekteyim, ne saadet hani ondan bile mahrumum ben. Çöz de ya Rab yükümün kör düğüm olmuş bağını, bana çok görme nihayet bir avuç toprağını yazmıştı. Akif, Rabbimden tek bir dileği vardı, bir avuç toprağa kavuşabilmek. Sessiz yaşadığını, unutulacağını, yok olacağını, hiç kimse tarafından isminin bilinmeyeceğini zannediyordu ama aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen biz hala Akif anlatıyoruz, İstiklal Marşı anlatıyoruz, biz hala çocuklarımıza safahat alıyoruz, biz hala Akif'i en güzel, en kalbimizin en mahrem yerine koyuyoruz, en değerliler arasında buluyoruz. Rabbim, Rabbim Akif başta olmak üzere Allah'ın dinini hakim kılma yolunda mücadele edip şehit olanlara, ölenlere rahmet eylesin. Filistin'deki bu mücadeleyi, mülhit muvahhid mücadelesi Hazreti Adem'le başlayıp bugüne, kıyamete kadar devam edecek olan bu mülhit muvahhid kavgasının bugünkü ayağı belki Filistin, dün Bakü'ydü, dün Keşmir'di, dün Azerbaycan'dı, dün Eritre'ydi, Sudan'dı derken bugün yine Filistin. Allah Filistin'de mücadele edenleri galip etsin, muzaffer etsin. Hepinizi başta Sayın Genel Başkanım ve çok değerli hocalarım olmak üzere her birini saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Hocamıza bu nezih sunumdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, bir kitap sergisi takdimimiz olacak. Genel Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.